Bunun bir sebebi var. Bu döneme karanlık çağlar denir. Evet, seçkinlerin işleri daha kolaydı. Sarayları, güzel kıyafetleri ve lüks yemekleri vardı. Ama çoğu insan için Orta Çağ yaşamak için kasvetli ve mutsuz bir dönemdi. Hayat tek düze, tehlikeli ve kirliydi. Her şeyin kötü olduğunu varsaymak gibi bir hataya düşmek istemiyoruz. Doğayla iç içe olmak ve aileye yakın olmanın bazı avantajlarını biliyoruz. Sıkıcılığı ve zorluğu azaltmak için birçok festival vardı fakat hepsi kilise ve kurallarına bağlıydı. Genel olarak sadece var olmak bile oldukça kasvetliydi ve yaşam beklentisi düşüktü. Bazı insanlar içinde yaşadıkları zorlu koşullar göz önüne alındığında bunu muhtemelen bir nimet olarak görüyordu. Haydi Orta Çağ'a doğru zamanda yolculuk yapalım ve atalarımızın katlandığı bazı zorluklara bir göz atalım. Ama önce sponsorumuzdan kısa bir mesaj. Ben, bazılarınız hatırlayabilir, Orta Çağ tarihiyle ilgilenmediğimde Default Mode Network adlı grubun solistiyim. İkinci Extended Play, Miz'i yeni bitirdik ve ondan çıkan ilk single Otomatik Pilot adını taşıyor, bugün çıktı. Bu, Orta Çağ tarihiyle pek ilgili değil. Ama bunu bu kanalda dile getirmemin sebebi rock müzik dinleyen, özellikle de alternatif rock dinleyen herkesten yardım istemek ya da bu yeni single örneğinde olduğu gibi Green Day gibi gruplardan etkilenen herhangi bir şey. Herkesin müzikle ilgili fikirlerini duymak harika. Ama ne kadar çok dinlenme, çalma listelerine ekleme ve paylaşım alırsak, şarkılar algoritma sayesinde o kadar çok kişiye ulaşır. Bu yüzden gerçekten çok büyük bir yardım. Her dinlediğinizde, müziği dinlediğinizde aşağıya şarkının bağlantısını bıraktım. Üzerinde çalıştığım eğlenceli şeyleri görmek için bizi YouTube veya Instagram'da takip edebilirsiniz. Ayrıca daha kişisel ve kamera arkası içeriklerle ilgilenenler için posta listemize katılmanız adına bir bağlantı da bırakacağım. Müzik hakkındaki görüşlerinizi duymak isterim ve desteğiniz için her zaman çok teşekkür ederim. Ekip olarak bu kanalda yaptıklarımız gerçek bir hayalin ürünü. Tekrar teşekkürler arkadaşlar. Ve şimdi bugünkü videoya geçiyoruz. Orta Çağ çılgınlığına hoş geldiniz. Kısıtlanmıştı. Ortalama bir köylü neredeyse hiç evinin yakın çevresinin dışına çıkmazdı. Orta Çağ'da insanlar sahil tatiline uçağa binip gidemezdi. Seyahat edenler, belki bir hac yolculuğu yapmak ya da iş için şehirlere göç etmek isteyenler yolculuğun zor, yavaş ve tehlikeli olduğunu görürdü.
Ya yürürdünüz, ya ata biner ya da at arabasına binerdiniz. Mevcut olan yollar bile pek iyi değildi. Çünkü çoğu yolcunun hiçbir koruması yoktu ve soyulma, saldırıya uğrama, hatta öldürülme riski çok yüksekti. Hanlar da çok az ve birbirinden uzaktı. Bu yüzden dışarıda uyumak gerçekten tek seçeneğinizdi. Artık sadece hırsızlardan değil, hava koşulları ve vahşi hayvanlardan da endişelenmeliydiniz. Orta Çağ insanı için haritalar yoktu ve kendi köyü ya da kasabasının ötesindeki topraklar tam bir gizemdi. Çoğu erkek dünyayı sadece lordlarının ordusundayken görebilirdi ve savaşa gitmek zorunda kaldıklarında. Çapraz ateş. Savaştan söz etmişken Orta Çağ barışçıl değildi. Sürekli bir yerde çatışma vardı. Çünkü soylular ve krallıklar arasındaki mücadeleler yaygındı. Köylüler istendiğinde lordları veya kralları için askere alınıp savaşın ön saflarında bulunabilirlerdi. Çoğu zaman ne için savaştıklarından bile emin değillerdi. Herhangi bir ordu işgal etmeye karar verdiğinde her zaman çapraz ateşte kalan ve acı çeken sıradan insanlar olurdu. Viking çağında sekiz yüz bin elli binlerce kişi kuzeyli yağmacılarca öldürüldü ve köyler yok edildi. Bir de hem genç hem yaşlı birçok insanın kaçırılıp köle olarak satıldığını söylemeye bile gerek yok. bin altmış altıdaki Norman fethinden sonra Fatih William Kuzey'in yakılıp yıkılmasını emretti. Bu olayda binlerce insan ve hayvan katledildi, krallığın kuzeyindeki geniş topraklar yağmalanıp yakıldı. Bu, herkesin evlerinin ve eşyalarının yağmalanabileceği, kendilerinin veya sevdiklerinin hayatlarının aniden sona erebileceği şiddet dolu bir dönemdi. Harcanabilir. Asillerin dediğine göre on sekiz yaş üstü erkek köylüler askerliğe çağrıldığında feodal beyin insafına bağlıydı. Zıpla dediklerinde vassalları ne kadar yükseğe diye sorardı. Krallık ister büyük bir istilayla, ister yerel kontla küçük bir çekişmeyle karşı karşıya olsun fark etmiyordu. Göreve çağrıldıysan gitmek zorundaydın. Askerler yağmur ve soğukta kalıyor. Yeterli yiyecek ve su yoktu. Bu da hastalıkların yaygınlaşmasına neden oluyordu. Kanlı akıntı adıyla bilinen dizanteri yürüyüşteki orduyu ayırt etmeksizin öldürüyordu. on beşinci yüzyıl başlarında Agincourt seferinde, Yüzyıl savaşlarında İngiltere Kralı beşinci Henry Harfleur kuşatmasında hastalıktan beş bine kadar askerini kaybetti. Herhangi bir zamanda hizmette olan her on köylü adamdan ikisi kadar fazla olabilir. Ancak yaz aylarında tarlada çalışmak için çok fazla emek gerektiğinden bu sayı önemli ölçüde düşerdi. Kral Harold bin altmış altıda Viking Harold Hadra'da İngiltere'nin kuzeyine saldırmadan önce askerlerini hasat için eve göndermek gibi bir hata yaptı.
Çiftçilik çok yorucu bir işti. Ama bunu yaparken ölme olasılığın çok daha düşüktü. Bir savaşın ön cephesindeyken muhtemelen tekrar tarlalarda olmayı isterdin diye hayal ediyorum. İyi haber şu ki çoğu zaman savaş aslında başlamazdı. İki taraf ortaya çıkar, tehditler savurur, kazanma şanslarını tartışır ve sonunda anlaşırdı. Kötü haber ise eğer çatışma başlarsa aldığın askeri eğitim çok az olurdu ve kendi silahlarını kendin getirmen gerekirdi. Köylüler için süslü kılıçlar ve zırhlar yoktu. Hazırlıksız ve donanımsız olduğun için yakın dövüşte pek şansın yoktu. Ve tüm bunların üstüne eğer hayatta kalırsan genellikle kendi başına eve dönmek zorunda kalırdın. Bazen de yabancı bir ülkeden çabalarının karşılığında çok az ya da hiç ödül almadan. Taşınır mallar. Orta Çağ Katolik Kilisesi ve toplumuna göre eşcinsel evlilikler kesinlikle yasaktı. Ve bu işe karışanlar genellikle ağır cezalara çarptırılırdı. Soyluların evlilik hazırlıkları genellikle aylarca, bazen yıllarca sürerdi. Çoğu zaman bu evlilikler siyasi veya maddi amaçlarla yapılırdı. Çocuklar çoğunlukla çok küçük yaşta nişanlanır ve gelecekteki mutlulukları gözetilmezdi. Özellikle kızlar en yüksek teklifi verene ödül gibi satılırdı. İngiltere Kralı yedinci Henry'nin annesi Margaret Beaufort sadece altı yaşındayken sekiz yaşındaki John de la Pole ile evlendirilmişti. on iki yaşında yirmi dört yaşındaki Richmond'un ilk kontu Edmund Tudor'la evlendirildi. Köylüler söz konusu olduğunda ise evlenmek tamamen farklıydı. Önceleri her şey daha kolay ve anında olurdu. O kadar plansızdı ki bazen gerçekten olup olmadığını kanıtlamak bile zordu. Evlilik öncesi cinsel ilişki elbette kilise tarafından kınanıyordu. Üstelik bu karşı cinsin iki rızalı bireyi arasında olsa bile. Tutkularına yenik düşen biri kendini evli ilan edip ilişkiye başlayabilirdi. Çünkü evli olmak istiyorsanız kendinizi evli ilan ederek evli sayılabilirdiniz. Bu durumda birçok erkek ya da kadın bundan yararlanıp yalnızca sizinle evli olduklarını iddia edebilirdi. Yatak başlığına bir çentik daha atıp ardından birlikteliği inkar edebilirlerdi. Orada şahit olmadığından bu sözlerin söylendiğini kanıtlamak imkansızdı. Ve birçok kadın bazı kurnaz çapkınlar tarafından bu şekilde kandırıldı. Kadın düşmanlığı. Orta Çağ kadınlarının çoğu oldukça zorlu bir hayat yaşadı. Hayatları kendilerine ait değildi. Genellikle babaları, erkek kardeşleri, kocaları ve oğulları tarafından yönetiliyordu.
Evlenince soylu kadınlar daha fazla söz sahibi olabiliyor, bazı kraliyet kadınları ise çok güçlü olabiliyordu. Margaret Beaufort da genç yaşta gelin ve anne olmasına rağmen oğlunun iktidara gelmesinde büyük rol oynamıştı. Bosworth Meydan Muharebesi'nde Richard üçüncü'yü yenen Henry Tudor mu? Ama zaten gördüğümüz gibi onlar çoğunlukla seçkin, ailelerinin ya da babalarının hırslarına hizmet edecek istenmeyen evlilik ittifaklarına zorlanan piyonlardı. Pek çok ortaçağ ilahiyatçısı kadınları erkekleri baştan çıkaran ve Adem'in cennet bahçesinden kovulmasından sorumlu aşağı varlıklar olarak görüyordu. Bir kadın mülk miras alamaz, sahip olamaz, avukat veya yargıç olamaz, mahkemede kendini temsil edemezdi. Ver Howard Bloch'un Orta Çağ Kadın Düşmanlığı makalesine göre alıntı, aynı suç için yasal cezalar, zina, evlilik dışı, çocuk sahibi olma ya da eşini dövme gibi durumlarda genellikle önemli ölçüde farklılık gösteriyordu. Erken Orta Çağ'da zina yapan kadınlar genellikle sakatlanıyor, sürgün ediliyor veya öldürülüyordu. Erkekler ise genellikle yalnızca hafif uyarı ve para cezası alıyordu. Kadınların eğitim alma fırsatları nadiren vardı ve ev işleriyle çocuk doğurmaya odaklanmak zorundaydılar. Orta Çağ'da doğum yapmak tehlikeliydi. Birçok kadın doğumda veya sonrasında ölüyordu. Bu durum soylu kadınlar ve kraliyet ailesi üyelerini de kapsıyordu. Bu kadınların güvenli bir şekilde doğum yapmasına yardımcı olmaya çalışan birçok ebe ve şifacı toplumdan dışlanmış olarak görülüyor ve kötü muameleye maruz kalıyordu. Sıkça dışlanıyor ve gizli ilimlerle suçlanıyorlardı. Orta Çağ'ın sonuna doğru, özellikle antlaşmanın yayımlanmasından sonra giderek daha fazla kadın cadılıkla suçlanmaya başlandı. bin dört yüz seksen altıda Alman din adamı Heinrich Kramer'in yazdığı Malleus Maleficarum cadıların tespiti için rehberdi. Baskı. Orta Çağ'da erkekler de o kadar kolay bir hayat sürmüyordu. Özellikle de yatak odasında evlilik görevlerini yerine getirmeye çalışırken. Psikolojik yardım, küçük mavi haplar yoktu ve erkekler toplumdan ya da eşlerinden sempati bekleyemezdi. Orta Çağ'da üreme ciddi bir işti. Her şeye gücü yeten kiliseye göre çiftlerin cinsel ilişkiye girmesinin tek nedeni üremeydi. Çocuk sahibi olamama durumu tamamen erkeğin omuzlarına yüklenirdi. Bu da kadınların kocalarından yakınlık talep etme hakkına sahip oldukları anlamına geliyordu. Evlilik kutsal sayılırdı. Ayrılık ise neredeyse hiç görülmezdi. Yatak odası uyumsuzluğu evliliğin iptali için geçerli sebep sayılabilirdi. Orta Çağ'da kocalarının cinsel yetersizliği nedeniyle boşanabilen birçok kadın vardı.
Utanç verici iktidarsızlık. Duruşmalar halka açık yapılırdı ve söz konusu adam erkekliğini kanıtlamak için seks işçileri gibi başka kadınları çağırmak zorunda kalırdı. Hatta küçük askerini jüri önünde hazır ola geçirmesi bile gerekirdi. Ama biliyorsun, işe yaramazsa Uno kartını çevirip iktidarsızlığını cadılığa bağlayabilirdin. Bulaşıcı hastalık. Ortaçağ şehirleri berbat yerlerdi. Herhangi bir şehir kapısından içeri girdiğinizde sizi ilk vuran şey korkunç bir kokuydu. Londra'da Newgate'den şehre giren ana caddeye boşuna pis sokak denmiyordu. Kapalı sıhhi tesisat sistemleri yoktu ve çöp toplamada modern standartlara pek uygun değildi. Bu yüzden sokaklar her türlü atıkla dolup taşıyordu. Çoğu sokağın arkasında foseptikli ortak tuvaletler bulunuyordu. Bunların düzenli düzenli olarak gong çiftçileri tarafından boşaltılması gerekiyordu. Ancak bu her zaman böyle olmuyordu. Ve şiddetli yağmurdan sonra dışkı sık sık taşardı. Evler sıkıca yan yana dizilmişti ve insanlar da birbirine çok yakın yaşıyordu. Birçok kişinin yılda birkaç kez yıkandığını düşünmek pek iyi değil. Sıcak su bir lükstü ve kişisel hijyen neredeyse hiç yoktu. Evet, umumi hamamlar vardı ama bunlar genellikle başka, daha ahlaksız amaçlar için kullanılırdı ve pek hijyenik değillerdi. Zaten çoğu kişi bu lüksü karşılayamazdı. Buhar banyoları daha ucuzdu ama vücudu gerçekten iyi temizlemezdi. Bu sıradan insanlar için rahatsız edici deri enfeksiyonları, bitler ve vücut kokusunun günlük norm haline gelmesiydi. Sonuç olarak Orta Çağ şehirleri hastalıkların yayıldığı yerlerdi ve bu hastalıkların tedavisi yoktu. on dört yüzyılda kara ölüm Avrupa'yı kasıp kavurdu ve nüfusun yarısına kadarını yok etti. Farelerdeki pirelerin yaydığı hıyarcıklı veba Orta Çağ'da tek tehdit değildi. Çiçek, cüzzam, dizanteri, tifo ve birçok hastalıkta büyük yıkıma yol açtı. Ayrıca yayılma şekilleri bilinmiyordu. Orta Çağ tıbbı hiçbir ciddi hastalığa karşı etkili değildi ve kan alma ile tuhaf, batıl inançlara dayalı halk ilaçları genellikle işleri daha iyiye götürmek yerine daha da kötüleştiriyordu. Hayatta kalmak her şeyden çok şansa bağlıydı. Orta Çağ insanı için hayat zaten sürekli bir hayatta kalma mücadelesiydi ve durum daha da kötüleşebilirdi. Eğer hastalanırlarsa iyileşme şansları çok düşüktü. Medieval Madness'in bu bölümünü izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı aşağıda paylaşın. Orta Çağ'da yaşamak ister miydiniz? Yoksa modern hayatın konforuna çok mu alıştınız? İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek hafta yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi, iyi bakın.